Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Mert. Bugün SC oynuyoruz. Yanımda Emirhan var. Bu arada sabahtan beri deniyoruz.
Merhaba.
Bazı bipler yüzünden çıkmıyor. Yani bir hacker öldürürüz. Bir boş elli bize targetlanır, böyle sabaha kadar vurur vurur öldürür. İşte bir işte team çıkar, bizi keser. İlk birimizi keser, sonra diğerimizi keser. Abi değişik değişik olaylarla video çıkmıyor yani, gıcık oldum sabahtan beridir. Abi vuruyorlar hala. Ters yönden gittim öküz gibi ya.
Kanka şeyi unutma, 6 bloktan vuran makroyu.
Abi ya adama clean up yaptım. Sonra bana clean up yaptı adam. Başka bir adam. Abi ne iğrenç bir ortam olmuş burası. Eskiden ne güzeldi. 2 dakikada video çıkıyordu.
<laughs> Neyse Ankara. Değil mi?
Diyorum aynen.
Kılıç aldım geliyorum kanka Ankara.
Kılıcım yok işte.
Oy solda seni gördüm.
Okey. Aa ben. Bir saniye. Çıldırdım artık yani. Yapacak bir şey yok çünkü çıldırdım yani. Vallahi mikrofonu falan attım.
Daha demin
Belki videonun başına falan koyarım. Abi öldüm artık. Yeter ya.
Hadi ben şöyle demir kılıç yapayım ya.
Silmezsem videonun başına koyarım. Ben direkt benim şeye giriyorum, benim eve. Benim ev. Artık benim ev burası.
Evet benim
My home.
kılıç ha, zaten oradan çıkar taş kılıç.
Var var. Tahta, taş balta var. Ops.
Al.
Abi böyle boktan bir tier 2 görmedim ben hayatımda. Bari aşağıdan set çıksın. Şuradan.
O setsiz bir adam.
Çok sessiz.
Ben de şuradakileri alayım.
Ya. Yine iyi, yine bari bir şey çıktı yani. Aa, tamam. Şu da varmış, görmedim. Buraya da girelim hemen. Bu arada Eray'la video çekemiyoruz bu aralar. <clears throat> Bu aralar değil, hiç çekemiyoruz. Dediğim gibi onun da ailevi problemleri var. Bir bitmediniz amına koyayım. Oh, Emirhan!
Taş kılıcı var değil mi?
Koş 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 koş!
Ya.
<laughs>
Evet slash şaka lan şaka be.
Ey şaka. Abi ne güzel yaktın orada. İstesem yakamam.
Dur bende olta var mı?
Abi sıçrat, adam geliyor. Adam geliyor. Adam geliyor.
Oy.
Abi dur. Abi kesme. Kesme kesme. Abi chestplate abi.
<laughs> Oy oy.
Abi adam her şeyini Abi, abi.
Bu ne diyor lan?
Ciya diyor, ciya. Ciyak ciyak. Abi at, dur, dur lan. Abi. Oha.
Oh yeah.
Fedakar insan.
Oh.
<laughs> Abi beleşten item atıyor.
Oha 105 puan geldi.
Abi, abi chestplate atar mısın?
Al kanka.
Ya hayır lan, ayrını.
Tamam tamam.
İbne. <laughs>
Sen.
Ya!
Oltan var mı?
Gel buraya atalım sonra kapayalım burayı.
Oltan var mı diyorum.
Yok. Abi taş kılıcı attım bir saniye. Hops. Abi nereye atıyorsun ya?
<laughs> Abi
Sekiyor onlar o.
oltan. Oltan. Ya abi unuttum.
Abi yine taş kılıcı at. Hı, bir daha. Ya! Allah'ım Allah, şimdi buraya 10 saat editleyeceğim ben.
Olta var mıydı? Dur.
Şuraya geç bak, seni zıplatacağım. Şuraya geç. Geç oraya, şunu çekeceğim. Hop. Cık.
Hoş.
<laughs>
Ay şimdi vurur falan. Al olta vereyim sana yedek.
Var bende.
Olta. Vermiyorum o zaman. Ya. Dur yapamadım ya.
Ya dıkş.
Ya. Ya dıkş.
Dur dur.
Konuş biraz.
Dur kanka, sakın yakma burayı, sıçarım senin ağzını.
Yok la efendim yok. Yaktım.
Hı.
<laughs>
Hı. Aa, burada adam bekleyelim lan, yakalım.
Oğlum ne bekleyeceksin ya?
Aa, adam dur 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 dur, kaçalım.
Gel.
Abi gel gel gel. Abi yakacağım.
Abi.
Kaç kaç kaç.
Aa takıldım.
Yaktım yaktım. Oldu lan.
Oh, oh.
Oldu. Oh my god. Abi oh my god.
Aa.
Za. <laughs>
Gel seni çekeyim.
Çek çek çek. Oh. <laughs> Kankilerle akarken. <laughs> Abi manyak oldu.
Çekti mi?
Adamlar havalı havalı geliyor böyle. <laughs>
No, öyle no dersin işte. Ay diamond kılıcı vardı ha birinin.
Za. Aynen, o içim acıdı biraz. Ama kesemezdik büyük ihtimal. Bye bye. Surprise motherfucker. <laughs> Hadi gidelim. <laughs> Karakola merkez.
Sana puan geldi mi?
Bilmiyorum. Hayır gelmedi. Ok attım da işlemedi. Keşke vurup... Ah. Burada bir şeyler var da. Yaramaz herhalde onlar.
Bunlar yaramaz kanka. Biz güçlüyüz.
Bunu hak ettin. Yakamadım. Süper.
Oh.
Deathmatch'e mi kaldık? Yok. F3A. Ha şurada adam var, geliyor.
Oy.
Hıya. Tıkış tıkış tıkış. Hıya. Abi dur, ne oldu? Lag girdi.
La bana beni kes. Bana beni kesiyorsun.
Dur, dikkat et. Ah. <laughs> Za za yapılı ben aldım. Za. Bir dakika. Lanet olsun adamın.
Ha diamond attım. Oo. Diamond var.
Aa, var mı Diamond'ın?
Var.
Ah.
Al kanka sana bunu vereyim.
<laughs>
Ya da dur aynen diamond.
Eyvallah. İlk bana verecekti, sonra şey yaptı böyle bir tedirgin. Neredesin?
Kanka iki tane diamond'ım var. Çubuğum da var.
Şşş, ama
<laughs> Adam tahmin etmiş. <clears throat> Bir dakika, ben bunları birleştireceğim.
ben. Dur şuraya item.
Arkamdan biri vurursa göz.
Yerim.
Bu video çok iyi oldu var ya. Bir adamı düşürdük. Bir adam bize fedakar sponsor.
Bir adam diyor iki lan. <clears throat> Neredesin lan? Hoş. Adam TP oldu.
Gel. Lag var mı lan bende?
4 kişi. Aha bir adam. Aha iki adam.
Aha.
Abo fish aney.
Bir tanesini kes yeter. Abi çok pis vuruyor be. Dalma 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 dalma.
O sağ diyor.
Öldüm öldüm, kaç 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 kaç. Kaç kaç kaç.
Yapıl ye. Benim vallahi
Yedim zaten. Abi dikkat et dikkat et abi kaç.
yay yok bende.
Kaç kaç olsun kaç.
Yapıyor. Sağa dön.
Abi bende var. Abi gel gel dalalım mı? Bir tanesine fokuslanalım. Mesela bu.
Fokus.
Ah yaktım. Bu abi sen niye yanıyorsun?
Allah bela.
Abi öldüm öldüm öldüm. Hayır, çıkması lazım bu videonun. Hayır hayır. Ağzına sıçarım seni.
Hadi lan makroya bak. Oha.
Abi kaç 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 kaç. Ölme ölme ölme.
Kaçıyorum kanka. Oha ikisi de bak.
Abi deathmatch'e kalayım yeter ya. Vallahi çok güzel oldu bu video.
Kanka sağa döndüm oradan. Ondan sonra oradan sola döneceğim. Ya. Ya üf. Target attı götler. Bak bak bak.
Abi çünkü tek biz kaldık. Bir dakika ben bulmaya çalışacağım.
Al işte. Bok gibi itemları da aldım. Kanka ortaya geldim.
Kaç abi kaç. Ah desene. Bekle koşuyorum ortaya.
Ortaya.
Abi çok dikkat et bak ölme. Ölme deathmatch'te bir tanesini bırakalım zaten alırız.
Ay, aramdaki fark bayağı açıldı. Abi burada geldim geldim geldim.
Ortadayım, ortadayım, tamamen ortadayım.
Geldim geldim bak yukarıdayım.
Siktir git lan.
Hadi kanka benim canım.
Gel gel gel.
Ay sana da alacağım.
Abi çok güzel. Aa! Dur dur dur. Hop. Aa bu yanma özürlü. Aa öldü. Ben alıyorum itemları çöktüm.
Ah! Ah kanka ben kaçıyorum sen kes.
Kaç kaç kaç.
Yarım kalp.
Abi dur. Öküz gibi yaktım yine de yakamadım. Abi ben de ölüyorum.
Yapma. Oh yes!
Öldürdüm be. Abi sakın dalma, ağzının ortasına osururum.
Tamam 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 deathmatch'e de deathmatch'e kanka.
Ohohoho. Ohoho. Manyaktı lan. Abi dur kaydetmiyormuş.
Hadi lan. Oğlum bak.
Abi. Desem yan olurdu.
Ya Mertcan tam ibnesin ya.
Kanka asıl ibneliğim şimdi. Dış.
Lan altımı yaşasam.
<laughs> Yok oğlum o kadar ibne değiliz ya. Diamond Sword yapabilecek kabiliyet var mı?
Diyorsun ki ibneyiz de o kadar da değiliz diyorsun yani.
Yani. <laughs>
O değil de yemek yok.
Bende dolusuyla.
Diamond'ın var mı?
İstiyor mu? Yok işte. Bekle ben ok yapacağım. Deathmatch'e girmeyelim tam. Ama. Abi adamın ağzına sıçtık.
Kanka yay var mı?
Hı?
Yay.
Hı. Aa, var var var.
Dur. Tamam bekle bekle. Başlasın yayın, ondan sonra başlayalım kanka.
Al sen şunu ilk. Bekle ok yapıyorum ben.
At kanka.
Bütün oklarını bana at, bölüşeceğiz.
Tamam.
Oğlum çok güzel video ya. Yani ben olsam like atardım yani, değil mi? <laughs> Yani ben size şey amaçlı söyle...
Evet arkadaşlar.
Alsana bütün oklarını.
Attım. 13 taneydi.
Nerede lan?
Bunun içine attım buraya.
Al.
Sana geldi.
Al.
24 ok.
Başlıyoruz. Bir dakika. Bende 23 var. Adaletsizlik, bir tanesini havaya at.
Olsun o.
Kendine gelir o da.
Oo.
Hadi başla. Yapı falan yok. Her bok var gerisinde. Ah. Abi bok gibi okluyorum ben. Gel istersen direkt PvP'ye. Abi yakın. Ya abi yakınmıyor ya.
Abi FPS yanmıyor.
Abi MCSG'nin bu. Abi senin kılıcın diamond. Ay şey diamond. Olsun, ben seni kesemem.
Tamam.
Zaten kesemeyeceğim yani. Diamond olsa ne fark. Abi nasıl particle çıktı? Abi bu 1.7'de öküz gibi particle çıkıyor.
Öf.
Ben 1.8'e gireceğim. Şimdi yanlış anlayacaklar.
Aynen. Geçen videoda da öyle oldu.
Ben artık 1.8'e gireceğim abi. Boş ver F3'ü. Abi hayvan gibi particle çıkıyor 1.7'de ya. Oh. Hop.
Abi o nasıl değmedi? Ya.
Değmesin. Oklarımız. Bir saniye, bir saniye, bir saniye. Tamam.
Değil mi?
Sık lan. Sık ulen. Ülen Mustafa. Dur.
Ay.
Ay.
Öleceğim.
Ay götüm. Ay götüm. Götüm Osman.
Neydi sen? Oo. Bir an atak yapacağımı sandı Keko.
Abi hadi abi.
Hadi be.
<laughs> Konuşamıyorum. Abi video ne kadar uzadı. Gel ya. Lan gel. Lan senin yüzünden render bana girecek. Ya.
Hayır. Kaç kalp?
Kanka 5. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi pro taktiklerimle herkesi yendim ve proyum artık ben. Görüşmek üzere arkadaşlar, çok güzel bir bölüm oldu bence, like atmayı unutmayın. Paylaşmayı da unutmayın daha fazla kişinin gelmesi ve videonun daha üstlere çıkması için. Görüşmek üzere, bay bay.